Hayatının damla damla akışını izle.
Kayn oynamıştık. Blue Kayn oynamıştık biliyorsunuz. Şimdi ne oynuyoruz? Tekrardan Kayn oynuyoruz ama bu sefer kırmızı Kayn oynayacağız. Kırmızı Kayn, karşımızda Yone var. Biraz Inting Kayn olacak. Bir 5 kere falan ölebiliriz bu maçta. Belki 6 kere. Ama sonunda karşımızdaki adamı birebir de öldürecek hale kıvama geleceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi bombastik hareketler yapalım. Acaba Kha'Zix buradan mı başlıyordur? Durun bakalım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Burada duruyorsun. Minyonlar harekete geçti diyor. Tamam mı? Bekle. Al minyonların agrosunu. Lan nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Aa! Nereye gidiyorsun? <laughs> Bana gelecekler mi? Gelmez ya, trollerler bana gelirlerse. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Neyse, ürünlerden iki tane atak demiş girerseniz Kayn'e iki tane Q ile alabiliyorsunuz wave'i. Devam. Minyon kesime devam. Tanrıça alsam mı almasam mı diye düşünüyorum şu an ama. Ölsek de sıkıntı yok. Zaten çok öndeyiz adamdan şey olarak. XP artı minyon kesim sayısı olarak bayağı öndeyiz adamdan. Tanrıça alsam mı almasam mı acaba? Direkt kararmaya mı gitsem yoksa? Kararmaya gideceğim direkt olarak. Çok iyisin abi. Teşekkür ederim canım. Proxy Inting Kayn. Vuruyorsun, kesiyorsun, kanonu aldın. Öldün. Uzun kılınç aldın. Geldin. TP attın. Yone ölüyor minyonlara. Kıyamam. Yone merhaba. Ne yapıyorsun? Hoş geldin. Görüşürüz. Al burayı. Q'ye ver. Devam. Proxy yapmaya devam. Umursamıyorsun Kayn şeyi, Yone'yi. Kayn biziz. Bizi kendinizi umursayın arkadaşlar. Umursamamazlık yapmayın kendinizi. Şöyle Q W ile burayı alıyorsun. Bak şimdi Kayn'in özelliği. Look at this. Oh fuck. Hayır. Aha yaşıyorum. Allah'ım. Birazcık orb alıp ondan sonra ölsek harika olur. Aldık tamam. Güzel. Word. Word. Minyon kaybettirdik. Word. Hemen buradan hızlı bir şekilde. Dedim ya bir 7-8 kere öleceğiz diye. Problem yok. Aha. Voley ayı. Asiste gelse süper olur. Hadi flash. Aha asist geldi. İşte bu, işte bu, işte bu. Mükemmel mükemmel. Koş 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 koş. Hızlı çıkıyorsun base'den. Koş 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 koş. Bu eşyayı bitiriyorsun. Darkin oluyorsun. Hızlı bir şekilde top lane Kayn. Hızlı bir şekilde minyon kesiyor. Hızlı bir şekilde eşya bitiriyor. Hızlı bir şekilde Darkin'e dönüşebiliyor. Çünkü sürekli savaşıyorsun karşındaki adamla. Tak.
Auto attack Q. Ve VS'lerimiz de gayet güçlü. Arkadaşlar. Hiç zayıf bir karakter değiliz. Hasarımız da korkunç. Görüyorsunuz. Minyonlara tek atıyoruz neredeyse. Merhaba. Savaşalım mı? Biraz daha Darkin versene bana. Heh. Ben artık bu adamla dövüşürüm. Çünkü 5 level'ım. Artı eşya fazlalığım var. <laughs> Atlasın bana Q atacağım. Dodge'layıp Q'sini. Auto. Auto W. Auto. Allah. Allah. Q atarsam ölür mü? Chat. Ama W'su geldi tekrardan. Okey. Ölsek bile sıkıntı yok. Çok iyi durumdayız. Haberiniz olsun. Müthiş bir durumdayız. Ölmesek iyi olur tabii ama olsun. 50 mana, 100 mana. 150 mana ihtiyacımız var tam olarak şu anda. Ulti atmamız için. 150 mana. 150 mana. Oh shit. Geri dönsün. <laughs> Oh shit. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Şimdi kazma alabilsek harika olur. Alamıyoruz ama. O yüzden ayakkabı aldım. Uzun kılınç aldım. Çıkıyorum. Bir dahaki base'imizde Darkin olacağız. Harika bir şey bu. Ayakkabı olarak simbiyotik alıyoruz. Active simbiyotik. Karabalta. Destance falan filan. Zart zort. Devam. <laughs> Abi ruh hastası mısın? Bazen. <laughs> Bazen, her zaman değil. Q'ya basarsam bom. Tüm minyonlar gider. Devam. Buradaki wave'i de alıyorsun. Oyundaki en iyi proxy şampiyonlarından bir tanesi. Savaşalım. Savaşalım. Hiç fena değil gücümüz. E'ye bastım. Hareket hızı. Q. Auto. Auto. Bekle. Ama niye bir daha kule atı yiyorsun ki Selçuk? Bir daha niye kule atı yiyorsun? Allah'ım ya Rabbim, bir daha niye kule atı yiyorsun ya? Aa. Olabilir, olabilir. Hala daha çok öndeyiz. Hala daha çok öndeyiz. Selçuk ne yaptın Selçuk? W, Auto Q. Buraya gel. Düşman. Düşman buraya gel.
Düşman. Ah! Daha Darkin değiliz ha. Darkin olacağız. Allah, çıkamadık buradan. Daha Darkin olamadık bak. Bekleyin, bu daha başlangıç. Darkin değilken bile vurduğumuz hasara bakar mısınız? Yenilmez şeyle birlikte. Rünlerimiz sayesinde ve Kayn'in o base damage'ı sayesinde vurduğumuz hasar mükemmel. Hemen bu wave'i de alıyorsun. İzleyin, ayakkabımıza bakın. Bak bak. Bom. Nasıl? Aha, hızlı base. Bak şimdi size bir şey göstereceğim. Kayn'in şu anda manası dolu değil, değil mi? Canı da dolu olmak zorunda değil. İzleyin. <laughs> Bak şimdi siz bilmediğiniz bir olay. Mana şu an dolu değil. Dönüştüm. Bak. Manam fullendi. Eğer ki canınız bir, mananız bir, Darkin'e dönüşürseniz full can olarak çıkıyorsunuz base'den. Haberiniz olsun. Bir de şu tarafta şuraya kadar dönüşebilirsiniz. Belki daha ileriye kadar gidebilirsiniz. Onu ben bilmiyorum ama. Haberiniz olsun. Ultim gelsin, 20 saniye dövüşelim Yone'yle. Bilmiyordunuz değil mi? Vallahi ben de bilmiyordum. Yeni öğrendim ben de. Ultim 15 saniye. Oo. Ay, ölüyordu. Çok az kaldı. Ultime. Auto Q. Auto W. Ulti. Q. W. Auto. Ama ben burayı hak ettim ama ya. Burayı hak ettim ya. Volibear kurtçuk keseceğine bir tane yıldırım at adamların kafasına be. Buraya ben bir teleport atayım. Bir tane kill XP'si alalım. Minyonları da alalım. Asist aldık bir de. Daha ne? Daha ne? Süper. Kararmayı alabiliyoruz. Harika. Az kaldı, az kaldı. Kararmadan sonra bunları kazanamayacaklar zaten. Şu savaş yakın bile olmayacak. Hiç problem değil. Kha'Zix bu arada rahat vermedi bize, fark etmişsinizdir. Bayağı bir gank yedik Kha'Zix'ten. Problem değil. Hemen proxy yaptım. Proxy yaptığım gibi. Gerçi burada bir plaka var. Onu alalım ya. Plaka var burada, onu alalım. Hemen kararma. Zaten hızlı base'imiz var biliyorsunuz bu ayakkabıdan kaynaklı. Ay. Hadi öldür, hadi öldür. Hadi öldür. E'sini de sakladı zaten, öldürecek şimdi üstüme atlayıp. Salmadı çocuk, salmadı. Mahvolmuş kralın kılıcı var. Artık Youmuu'su var. Skill'leri çok fazla vuruyor. Q'sunu da geliştirmiş. Birazcık dikkat etmek gerekiyor burada. Burası Black Cleaver olacak. Cooldown'u artı damage'ı sayesinde 1 vs 2'ler daha iyi olacak. Ultimiz var, tamam. Yone artık 10 level oldu çünkü wave kaybettik arkadaşlar. 2 tane falan Kha'Zix yüzünden. Burada bekliyor bile olabilir şu an Kha'Zix, şaşırmam. Üstüme atlasaydı şaşırmazdım. Taktı mı takıyor çünkü bazı ormancılar. 10 level olalım. Yone'nin mahvolmuşu var. 10 level olalım. Ondan sonra savaşalım. Burada 10 level olacağız zaten.
Engage atacak. Çok güzel sakladık skill'lerimizi. Hortum bitsin. Mükemmel. Yani kesecekti ama tam zamanında ucu ucuna kararma artı skill'lerimizin cooldown'unu iyi kullandık. Kestik burada. Güzel. Nice. Al abi buradan şeyi. Kha'Zix'in bot lane'de olduğunu gördüm. Tamam, sıkıntı yok. Buradan bir wave de alabiliriz. Buradan kazmayla Phage devam. 119 minyon kestik. Ölmeseydik bu kadar yani Kha'Zix sağ olsun. Çok daha iyi olurdu ama zaten ölme üzerine bir build oynadığımız için sıkıntı yok. Karakterimiz 1 vs 1'lerde 1 vs 2'lerde çok güçlü olduğundan dolayı bunu alacağız, bunu alacağız. Damage için de bunu alırız muhtemelen. Yine vs istiyor. Atalım. Güzel. Güzel bir takas. Atmasam ölür müydüm Flash? Bence ölürdüm ya. Evet ölürdüm. Öyle hissettim yani. Canını da doldur tekrardan. Kha'Zix bana doğru geliyor. Ha, buraya gelecek. Buraya. Gel buraya. Adam buraya gelecek. Bekle burada. Bilmiyorlar seni. Ha şöyle. Bu kadar basit. Aynen öyle. Kha'Zix de gelecekti aslında. Kha'Zix'i de öldürebilirdik ama. Olsun. Oynarız gel. Voley ayı. Havada tuttuk. Ulti. Ve ulti. Nice. Çok güzel. Kha'Zix'e haddini bildiriyoruz. Bize atılan ganklerin hesabı soruluyor. Devam. Bu arada burada çıkan göz yakında rakip olduğunu işaret ediyor, haberiniz olsun. Hiçbir şekilde görüşünüz yoksa bile orada göz varken diyeceksiniz ki ha tamam, burada bir tane rakip var. Diyelim ki Evelynn var. Görünmez bir Evelynn var oyunda, tamam mı? Burada E'ye bastığınız zaman bir göz var mı etrafta? Bak şu an yok. Görüyor musunuz? Kimse yok. Demek oluyor bu, etrafınızda kimse yok yani. Ama orada bir göz varsa görünmez de olsa rakip görebilirsiniz. Yone nerede bilmiyorum. Herhalde gıcık oldu, AFK kaldı. Niye gıcık oldu, AFK kaldı anlamadım. Tamam geldi. Karabaltadan sonra biraz işin zor ama onu söyleyeyim. <laughs> Biraz tek yiyebilirsin. Dikkat et. Eyvah. <laughs> Derken onu yani o kötü <laughs> konuşamadım bile, yine geldi böcek. Hemen buraya TP. Kanon kaçırmıyorsun. Distance.
WQ tek. Bekle. Q. Ah lan. Seri de alınmıyor ki. Karabalta'yla seri de alınmıyordu değil mi? Oo, Yone. Alright bro. Bam. Bam bam. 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 Yakın bile değil şampiyon. Kule altında Yone'yi sınırsız skill'le, sınırsız cooldown'la kesiyorum. Gel derken yine manitası geldi. Kaçacağım çünkü canım çok az ve single target olmak istemiyorum. Gel şimdi savaşalım. <laughs> Şu an gelebilir. Single target olursam keser. Kha'Zix yine geldi. <laughs> Ama o sırada bot lane'i falan acı çekiyor adamın. Devam ediyorum top lane'den. Sıkıntı yaratmaya devam ediyorum. Kule altında Yone öldürmeye devam ediyorum. Yone artık bize karşı oynamak istemiyor galiba. Bırakmış, bota geçmiş. Olur. <laughs> Ben olsam ben de oynamazdım. Ne gerek var? Var mı Kha'Zix falan burada? Varmış. Merhaba. E atacak dodge. Var mı ya VS atacak? Oo. Sen gelme. Ya da gel. Ya da gelme. Ya da gel. Aa! Çok vurdu. O fedmiş ya bu adam. Okey. Koş bakalım. Yardır. Bu kuleyi almak isteyecek o Yone. Evet, hemen gidelim savunalım. İzin vermeyelim. Çok güzel görüş var. Adamların brand'i şey almadan önce. Oo, bu ne kanka? Oha. Adamların brand'i Rylai almadan önce oyunu oynayabiliriz de Rylai aldıktan sonra başımız büyük belada. Onu söyleyeyim. Aldık bunu. Mavi de aldık. Çok güzel. Burada ne oluyor? Savaşabilir miyiz bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Tek yedi. Brand. O da gitti. Flash atmama gerek kalmadı. Bekledim. Hemen top lane'deki minyonları artık kuleyi almak için oynuyorum. 15 leveliz bu arada. Darkin K. Korkunç. Baron Nashor alınabilir burada. Evet. Baron alınabilir. Ama ben buradan kuleye vuracağım. Şöyle bir double atalım. Bir Q atalım. Yine aynı şekilde. Oo. Öldük. O E'yi yemeyeceğiz. O E'yi yersek ölüyoruz. Maşallah. TP'miz var 15 saniye. Savaş uzar mı 15 saniye? Muamma. Uzuyor galiba. Var mı TP atacak bir yer? Var. Şurası var. Bir Malmortius geleceğiz. TP atarım ben buraya. Oynamak istiyorum. Savaşmak istiyorum. Flash da var.
Bakalım şuradan. Yone'yi öldürelim. Yone ölmek istemiyor. Dodge'layalım bunu Brand'e. Brand'in Q'sunu dodge'ladık. Burada Nila vardı galiba. Nila. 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 Öldü mü? Öldü. Öldü öldü. Aha. Yok artık. <laughs> Çok iyi çar. Yasuo'yu maymun etti. Okey, bizde kaldı. Daha ne isterim. Maymun etti Yasuo'yu. <laughs> Bak yakında rakip var. Yakında rakip var. Bir yerlerde rakip var. Kha'Zix olabilir. Şurada minyon kesiyor olabilir. Aynen öyle. Bak. E skill'imin adam göstermesi sayesinde kaçalım buradan. Akali değil mi o yukarıdan gelen? Öldürür bizi. E skill'imizin görünmezleri bile göstermesi sayesinde orada Kha'Zix'in yakında olduğunu anlayabildik. Bakın E'ye basıyorum. Hiç kimse yok yakında. Çünkü göz yok şu anda. Bir o parlayan bombe yok. Bombe olduğu zaman rakip var demek oluyor. Bizim ormancı nerede? Allah'a emanet gaming. La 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 la. La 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 la. Abi Brandon Riley'si ya. Brandon Riley'si çok korkunç. Hadi. Hayır. Aa! Lanet olası. 7. Nice. Süper. Baron. Kha'Zix de öldü. NT. Nila'ya dikkat edelim. Nila da güçlü. Bom. Kaç. Geldim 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 geldim. Baron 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 baron. Aldık, süper. Hemen savaş yaparız. Adamların iki tane adamı eksik. Niye kaçıyoruz? Rest almak da mantıklı tabii de. Okey. Olur. Sıkıntı yok. Hemen buradan kuşları bir hızlı cebellezi. Hemen orta koridor. Bizim alacağımız bir eşya yok şu anda. O yüzden var da öyle aman aman bir eşya değil. Base atmıyorum. Minyon almayı tercih ediyorum. Bizim çocukları bekleyeceğim burada. Bakalım rakip var mı yakında? Hiç yakında rakip yok. Gözümüz göstermedi rakibi. Buradan Kha'Zix gelecek. Şurada.
Merhaba. O W öyle atmasaydık daha iyiydi. Brand. Bom. Bom bom bom. Bom. <laughs> Güzel. Hemen orta koridoru ittiriyoruz. Bum. Orta koridordaki inhibitor kulesini alalım. İnhibitörleri de açabiliriz. Dakika 28 olmuş. Adamlar doğacak. <laughs> Maç hala bitmedi. Yardıma gidebiliriz çocuklara. Bu kuleyi açmak için. Dikkat edelim. Brand yanlışlıkla bizi öldürmesin. Oh! Ölüyoruz gerçekten. Kaç. Akali. Oo. Savaşabiliriz aslında ya. Yine başladı Akali. Hemen içine girdim. Tak. Nereye gidiyorsun dedim. Ah, kafa attım. My bad. Oh. Sen nereye klik attın? Ha? Ölüme. Boom. 104 gold veriyor Brand. 104 gold ne lan? 11 kere ölmüş adam. Oha. Yine oyunu bitirebilir miyiz bilmiyorum ama. NT. 3K gold'umuz var. Hala reset almadık. Nilay yaklaşırsa kafasına W yiyecek benden. Galiba kazanıyoruz maçı bu şekilde. Ne oldu Kha'Zix? <laughs> Nice. Bu da Darkin versiyonudu. Mavi Kayn top lane'in Darkin versiyonu bu da. Top lane'de 1 vs 2 oynadık. Zaten böyle agresif, böyle proxy yapan Kayn oynayacaksanız arkadaşlar, jungle'ların bu kadar fazla gelmesi çok normal. Jungle'lar bu kadar fazla top lane'e gelirse ne oluyor? Bu sefer diğer koridorlarınız kazanıyor. Jungle'sız oynadığı için adamlar bu kadar fazla top lane'e tıklıyorsa ejderha da alamaz. Bota da gank atamaz. Çok avantajlı oluyorsunuz. Kayn ölse bile her türlü güçlü bir şampiyon. Eşya aldıktan sonra ve Darkin olduktan sonra, dönüşten sonra. Mantık bu. Minyon kes, dönüş ve kararmayı aldıktan sonra bütün VS'leri kazan. Harika. Beğeni, yorum atmayı unutmayalım. Çok değerli yorumlarınız gerekli arkadaşlar. Teşekkürler. Beğeniyorum. Teşekkürler. Abone.